Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Hide and Seek oynuyoruz. Yiğit'in kusuruna bakmayın. Biraz saçma salak davranıyor.
Hayır.
Arkadaşlar durun. Ee, dur. Arkadaşlar yanlış yere bastık. Şimdi ebe seçildi. Evet arkadaşlar. Şimdi ebe seçiliyor ve seçildi bile. Şimdi saklanmaya çalışacağız küçülüp.
Hayır.
Evet. Başladı oyun. İşte bu. Arkadaşlar taunt yaptık. Dur. Arkadaşlar şöyle. Heh. Arkadaşlar bazen böyle sıkıntılar olabiliyor. Ona şey yapmayın. Tamam. Arkadaşlar şimdi Roblox'ta şey olacak. Hmm, saklambaç oynuyoruz. Saklanmamız lazım. Paraları alınca da para kazanıyoruz. Şurada shop var. Oralardan karakter vesaire öyle şeyler açıyoruz. Evet. Şimdi bizim gizli
Ben ben saklandım bile.
evet, saklandı. Bak yukarı yukarıdaki saklanma süremiz arkadaşlar.
Bak ben şuraya saklandım. Bak.
Hop. Arkadaşlar durun. on dokuz arkadaşlar başlıyor, olamaz. Saklanamadık daha biz. Arkadaşlar ya, arkadaşlar.
Ben saklandım bile.
Of, abi salak yüzünden. Arkadaşlar abi. Aa! Arkadaşlar haydi geçmiş olsun.
Senin yanına gelmiyor ki be.
Arkadaşlar geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hadi arkadaşlar lütfen başarırız. Lütfen, lütfen.
Geliyor.
Lütfen. Abi benim yanıma mı?
Hı hı.
Abi ya.
Tam yanında.
Aa! Oo, işte bu arkadaşlar. Hemen şu paraları toplayalım ve girelim.
Benim önümden geçti.
Hop, işte bu arkadaşlar. Bak şuradan da ebeyi izleyebiliyoruz arkadaşlar.
Kıyor.
Biz şu anda saklandık. Buradan da taunt yaptık.
Baba biz korkunç oyun çekmiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Abi geliyor.
Arkadaşlar Ali Kaan'la bir kez bu oyunu oynamıştık. Yine bu sıkıntı vardı böyle bir. İyi, burada giz, uçan bir şey var arkadaşlar. Evet işte bu işte bu yerden uçuyoruz.
Benim gizli yerimi görebilirsin.
Arkadaşlar şimdi Yiğit'in gizli yerini görmeyeceğim. Light. O sen miydin?
Hı hı.
Arkadaşlar Yiğit'miş o. Şurada arkadaşlar.
Hı hı.
O çekmecenin üzerinde ben görüyorum. Şimdi siz de görebilirsiniz. Şimdi ebe nerede? Ebe şuradan bakalım.
Şurada.
Yanında on ve on bir yazıyor. Are dancing I will yazıyor. Arkadaşlar bizim yerimize geliyor. Hayır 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 hayır. Oh.
Arkadaşlar bu oyun heyecanlı bir oyun. Bu arada. Bir de çok üç günde yüklenecek video.
Aynen. R elli bir kadar çekeceğiz.
<laughs> Ee, hayır.
Yok.
Ya bunun diğer videoları gelmeyecek. Sadece Araya elli birin üç, dördü, beşi, altısı gelecek. Sadece Araya elli birin arkadaşlar. İsterseniz de yorumlara yazın bu oyunun gelmesini. Yani başka ve başka oyunların gelmesini isteyin.
Abi beni gördü.
Arkadaşlar Yiğit'i görmüş.
Allah.
Abi. Bakın Yiğit arkadaşlar şurada. Bu oyunu pek sevmemiş olabilirsiniz çünkü saklanıp bekleyeceğiz. Arkadaşlar Yiğit orada. Arkadaşlar ya. Şimdi heyecana girmeye hazır mısınız arkadaşlar?
Ben heyecana girdim bile.
Şimdi işte bu. İşte bu arkadaşlar. Evet.
Ben yakaladım.
Uzaylı bir şey diyor. Neyse. Bir şey değil arkadaşlar. <laughs> Önemli olan ne? Evet, bir de ıt yazıyor evinin üstünde. It.
Aha.
İte benzetebilirsiniz. <laughs> Şimdi şu bitkiye girdik ve buraya ışınlandık arkadaşlar. Oyun konsolumuz. Bu çok eğlenceli bir aslında. Şu anda küçüldük. Eyvah. Küçüldük ve bir şeyin üstüne girdik. Ve küçüldük ve şeydeyiz. İsmi neydi? Kitaplık. Öyle bir şey işte. Ama kitchen'da kitaplık olmaz o. Öyle bir pis bir şey var. Evet şimdi hmm, eve izliyoruz.
Huh. Benden uzaklaştım.
Ee, ebe
Sana yakın kal.
Evet. Ya şuradan zıplasın, heyecana girelim ya. Şu neymiş arkadaşlar?
Aa, duruyor, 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 duruyor.
Duruyor. Tuzak kurmuş olabilir. Dön dön dön. üç, iki, bir ve kazandık. Evet arkadaşlar.
Aa, atladım.
Kazandık. on lira verdi bize.
Ben atladım.
İyi atlamış en son. Evet.
Abi ben heyecana girmiştim.
Hadi ne seçiliyor, çok heyecanlıyım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ha ne geliyor? Ee, dondu. Unselected map. Ee, A N N N N diye biri bir şey seçmiş. Arkadaşlar on Robux'la seçebiliyorsun işte.
Hayır altı.
Bir de bir sır, kendinize basarsanız kendiniz ebe kendiniz olmak istiyorsanız kendinize basarsanız daha avantajlı. Mesela ben şimdi basacağım. Hop bastım. <laughs> Ben olacağım, ben olacağım, ben olacağım. Ya arkadaşlar, Bat Batman Efe. Arkadaşlar bu Türk ve Robux'lu. Arkadaşlar şimdi ya ölmüş gibi oluyor. Kötü bir şey. Bak adamın kafası çıkıyor ya, biz de çık yapabiliyoruz ona. Böyle de taunt oluyor çok sesli. Biz bunu şey Robux'suz e, parayla alırdık. E, Robux'umuz yok biliyorsunuz. E, iki videoda söylemiştim. Arkadaşlar şöyle ucuna gidelim ki e, ebe bizim e, ebelenmemiz imkansız olarak düşünsün. E, ebe şöyleymiş. Tamam. Arkadaşlar bak şunun altına girebilirdik ya da içine girebilirdik ama e, ebenin saçı böyle olduğundan giremiyoruz. E, şimdi kim Türk yazarsam ne çıkacak bakalım. E, kim
Türk.
Türk? Bizim benim tabletimin klavyesi böyle Türk.
Geliyor Kaan.
Türk. Kim Türk arkadaşlar?
Atladı.
Hiçbir şey. Kim T gönderdik. Abi ne yazdık ya? Am Türkmüş. Arkadaşlar şimdi ne yazdığımız belli değil. Şimdi şuradan yazalım. Kim? Zaten kimin Türk olduğunu biliyoruz.
Ki.
Türk.
K nasıl Kaan? Şu mu şu mu şu mu?
Tabii şuradan ünlem işareti yapalım. Ünlem nerede? Arkadaşlar bulduysanız yorum.
Beğendim yazacağım.
Ha, gönder.
B. K, B nerede B?
Kim? Lan ünlem işareti koyduk. Ya sürekli yazım hatası yapıyoruz arkadaşlar. E B şurada. Bakın. Dün petiyle oynamış. Bizim petimiz yok ama alabiliriz şuradan. Bakın arkadaşlar şuradan petlerimiz var aldığımız. Almadıklarımızı böyle e, tik olarak göstermiyor.
Ben her ben her ben
Tik olarak göstermiyor. Karakterlerimizde siz en başta e, şeyden başlayacaksınız. Ertran. Şu sarışın olan ve yanındaki de free free yazıyor ya arkadaşlar ondan. E, ve arkadaşlar eve gelebilir. Hmm, biz başka Robux'suz aldık. Jack var. Hızlı koşma özelliği, bir de yanındaki de Jack'in yanındaki de hızlı koşma özelliği.
Ee, o şey üstündeki de çok manyak bir şey. Onun yanındaki de zaten şey Robux'lu arkadaşlar, alamıyoruz. Arkadaşlar şimdi geliyor adam.
Hayır. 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 Şuraya.
Ama buraya çıkamam. Evet. Bu ne biçim ses çıkıyor? Ne biçim oluyor, komik bence. Arkadaşlar şuradan parkur yapabiliriz. Riske atmak istiyorsanız kendiniz. Arkadaşlar aa!
Ben düşmüştüm.
Yiğit düştü arkadaşlar. Adam ya oyundan çıktı ya reset yaptı.
Aynen.
Bakayım reset var mı?
Oyunda. Var.
Bilmiyorum.
Var.
Reset var. Ya eskiden yoktu sanırım. Bilmiyorum işte. Boink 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 boink.
Oyundan çıkmış.
Arkadaşlar çok iyi be.
Aynen.
Hop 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 hop.
Hop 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 hop.
İki yerden görebilirsiniz. Bir şuradan. Bazı oyunlarda şurada bir şey oluyor. Şurada bir şey oluyor.
Olan kim?
Sağ üst köşede.
<gasps> Bu senin yanına gelmişti. Seni biliyor.
Ay arkadaşlar bu yanıma da gelmişti. Yiğit haklı. Gerçekten Yiğit haklı. Hadi bakalım başlayalım.
Ben pet aldım.
Gizli yer biliyoruz. Hayır, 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 hayır. Hayır. İşte bu. Lan bir tane para kaldı ya. Ee, arkadaşlar bak kitabın arkasına da saklanabiliriz. Öyle işte. Ee, arkadaşlar bir de size bir yer gösteriyorum. Çok riske atıyor burası ama yine de gizli. Ee, şu şapkanın içine giriliyor arkadaşlar. Ve biz buradan çöpe atlamaya çalışmıştık. Bakın böyle bir sıkıntı var. O yüzden atlamıyoruz. Arkadaşlar on dokuz, on sekiz, on yedi. Arkadaşlar başlıyoruz. Tık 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 tık. Yiğit'e gizli yerimi giden yeri göstermeyeceğim. Tabi o ebe olursa gizli yerimize girebilir arkadaşlar. Bir de şuraya ışınlanma var, gösteririm.
Abi başladı da başladı başladı.
Şurada. Başladı arkadaşlar şu çekmece işte. Abi adam şurada. Arkadaşlar şimdi şu kupanın oraya gidiyoruz. Ta şuraya. Bakın burası da gizli yer. Abi aa. Taunt yaptım arkadaşlar. Taunt yaparsak yerimize gelebilir.
Geliyor.
Yiğit, e, benim gizli yerimi asla öğrenemeyeceksin. E, evet arkadaşlar şimdi bakın buradan odanın her tarafını görebiliyorsun.
Benim gizli yerim var.
Benim de var
Kutunun içi.
arkadaşlar. Yiğit. Nasıl? Lan oraya nasıl gireceğim?
Geldi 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 geldi.
Arkadaşlar şu kutunun... Arkadaşlar gel. Aa, kaç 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 arkadaşlar. Arkadaşlar benim peşimde. Lütfen yapma, lütfen yapma, lütfen. Evet arkadaşlar ve öldürdü. <laughs> Hadi geçmiş olsun Yiğit. Yiğit'in peşinde şimdi de arkadaşlar, şu anda Yiğit'i izliyoruz. Abi Yiğit gitti. Bakın reset yapınca şöyle bir şeyim var. Hmm, hilem var.
Mezarlığa gömdüler bizi be.
<laughs> Çok komiksin. Yiğit abi de gizli yer var burada. İkimizin gizli yeri. Onu da göstereceğiz. Bir sürü gizli yer var orada.
Fare deliği var bir de, fare deliği çok gizli.
Evet, fa fare deliği var. Yiğit oraya saklanmıştı ve ben bulamamıştım bir kere boğulunca bu oyunu oynarken.
Hayır yerim ben sen, sen beni bulmuştun. Sonra da ben fare deliğine saklamıştım. Sen beni bulmuştun. Ben de e, süre bir tam sen gelmiştin. Ben de önün, yanından geçtim. Önündeydim. Sen de şuradaydın, beni kovalıyordun.
Arkadaşlar son...
Sonra da ben de e, süre bitti, kazandım.
Evet arkadaşlar ee, ee, son, ee, bir el daha oynayalım. Videomuzu, videomuz bitsin.
Aynen. Oha çok az be.
Çok az olacak tabi.
Niye ki?
Yoksa YouTube'a üç günde yükleniyor. Bu iki günde yüklenir. Arkadaşlar isterseniz şu anda videomuzu sonlandırabiliriz.
Hayır.
Ya da bunun üç iki ikinci videosu çıkacak. Bugün çok ay kısa oldu o yüzden. Ama on dört dakika otuz iki saniye oldu arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Aynen bu güzel.
Diğerki videoda görüşmek üzere.
Gözleri ve